Yangın nasıl çıktı?
Arkadaş samanlığın kenarında kaynak mı yapıyormuştu? Ek ilave yapıyormuştu. Kaynak makinesinden düşen kıvılcım samanların içine düşüyor. O anda birdenbire ateş parlama oluyor. Biz de tabii dumanı görünce sağdan soldan komşuların yardımıyla söndürmeye uğraşıyoruz yani. Sağ sola da haber verildi. Artı itfaiyeye haber verildi. Belediye başkanımıza haber gitti. Kepçemizi gönderdi. Şu anda yangına müdahale ediliyor.
Ne kadar yandığı belli mi balyada?
Ne kadar maddi zarar var. İşte ne kadar yani ama Allah vere ki can kaybı yok yani. Ona şükür. Böyle yani.
Evet abi. Orası kepçe bak, dikkat et. Ben oradan aşağı indim. Hadi bakayım.